Yeniden merhaba, etkileşimli akıllı tahtalar hakkında bilgi vermeye devam ediyoruz. Masaüstü ekranının sol tarafında etap paneli bulunmaktadır. Bunların kullanımı hakkında bilgi vereceğiz. Panelin en üst kutucuğunda tarih ve saat, onun altında ise kullanıcı bilgileri bulunuyor. Onun altında sistemdeki uygulamalara rahatlıkla ulaşabileceğimiz sistem kısa yolları bulunuyor. Burada tüm uygulamalar ögesine dokunduğumuzda panelin sağına doğru bir menü açılacaktır. Bu menüde sistemdeki uygulamalar kategori halinde karşımıza çıkacaktır. Tüm uygulamalar ögesinin altındaki dosyaların menü ögesini kullanarak sistemdeki dosya ögelerine ulaşabilirsiniz. Etkileşimli tahtamıza bir USB bellek taktığımızda panelde bulunan USB bellek ögesiyle belleğin içine göz atabilirsiniz. Bunların dışında panelimizde bulunan kısa yollar ile sırasıyla Ofis programı LibreOffice'e, internet tarayıcısına ve EBA eğitim bilişim ağına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Panelde kısa yolların altında bulunan sanal tahta ögeleri ile önceden belirlenmiş olan sanal tahtalar arasında gezinti yapabilirsiniz. Panelde sanal tahta ögelerinin altında bulunan açık pencereler ögesi ile o anda sistemde açık bulunan pencereler arasında gezinti yapabilirsiniz. Onun altında bulunan öge ile sanal klavyeyi açıp kapatabilir, ses ve ekran ayarlarını yapabilir ve sistemi kapatabilirsiniz. Bunların dışında ekran görüntüsü alıp etkileşimli kalemi aktif hale getirebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.